Bugün sizlere şeffaf yazı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle buradan yeşil ekran resmini koyun. Buradan boyutu dokuz on altı yapın. Buraya istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Ben kendi ismimi yazdım. Yazı stilini değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü ben yüz otuz sekiz yaptım. Siz istediğinizi yapın. Ben bunu kullanıyorum. Videonun kaç saniye olabileceğini ayarlayın. Ben on yaptım. Videoyu indirin. Şimdi ise nasıl yapıldığını göstereyim. Buradan istediğiniz videoyu seçin. Video seçmede kararsızım. Buradan önceki hazırladığımız yeşil ekran videosunu seçiyoruz. Remove B G'ye tıklıyoruz. Chroma Key'e tıklayın. Color Picker'in sağındaki kaleme tıklayın. Silmek istediğiniz yere getirin ve tıklayın. Basic'e gelin ve Blend'e tıklayın. Buradan opaklığı düşürün.
Video bu kadardı, umarım anlamışsınızdır. Takıldığınız yerde yorumlara yazabilirsiniz. Sondaki yaptığım video kanalımda paylaştım. Sonraki videomda sizlere ne anlatayım veya hangi videoları görmek istersiniz? Yorumlara yazabilirsiniz.